Milyonlarca memuru ve emeklisini ilgilendiren maaş zammı ile ilgili gözler Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'nun vereceği kararda olacak. Kurul, zam oranlarına ilişkin kararını en geç otuz bir Ağustos Perşembe gününe kadar verecek. Memur ve memur emeklisini ilgilendiren yedinci dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmelerinde bir Ağustos'ta başlayan müzakere süreci sona erdi. Hükümet son teklifinde iki bin yirmi dört için toplam yüzde yirmi beş, iki bin yirmi beş içinse toplam yüzde on bir zam teklif etmişti. Ancak iki bin yirmi dört için toplam yüzde yetmiş, iki bin yirmi beş içinse yüzde kırk zam isteyen Memur Sen bu teklifi kabul etmemişti. Müzakerelerin ardından kamu işveren heyetiyle Memur Sen, memur ve memur emeklilerinin genelini ilgilendiren zam oranında anlaşmazken, on bir hizmet kolunda kamu işveren heyetiyle yetkili sendikalar arasında uzlaşma sağlandı. Memur ve emeklisini kapsayan maaş zammı ile ilgili gözler şimdi Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'nun vereceği kararda olacak. Böylece otuz bir Ağustos'ta memur ve memur emeklisinin zam oranları belli oldu. on bir üyeden oluşan kurul oy çokluğuyla karar alıyor. Kurulun kararı kesin olacak, itiraz edilemeyecek.